Şöyle indireceğim. Aynı şekilde ön kısımları da ters indireceğim. Şöyle çeviriyorum. Buradan şöyle şurayı sık iğne tekniğiyle birleştireceğim. Ardından diğer kısmı da koyayım böyle. Burayı da sık iğne tekniğiyle birleştireceğim böyle. Her yerini sık iğne ile yapacağız. Kollar düz ya. Kolları da ters çevireceğiz arkadaşlar. Ters tarafa. Kolları da ters çevireceğiz arkadaşlar. Böyle ters tarafından kollarımızı ayarlayacağız. Şöyle gelecek. Bunu da ters çevirmiştim. Bu da bu tarafa gelecek. Hazırsanız birleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Buraları açık gri ipimle birleştireceğim. Evet arkadaşlar, bir zincir çekeceğim. Bu şekilde. Ve şu köşedeki 3 zincirlik kısım vardı ya. Orayla birleştireceğim. Her iki tarafı da alacağım. Öndeki 3 zinciri ve arka parçadaki 3 zinciri üçüncüsüne batacağım. Her trabzan başına bir adet trabzan yapacağım. Arkadaki trabzanı da alıyorum. Her trabzan başına bir adet sık iğne yapacağım. Trabzan dedim, kusura bakmayın. Böyle bir önden bir arkadan alıp toplamda 29 adet trabzan yapacağız. Omuzları bu şekilde birleştireceğiz. Ardından kollara geçeceğiz. Şöyle. Bu şekilde iki omuzu da bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Siz o iki omuzu da yapın. Ben de yapayım. Ardından tekrar buluşalım ve kolları da birleştirmeyi göstereyim arkadaşlar.
Evet hanımlar, ben iki tarafı da şöyle birleştirdim sık iğne ile. Bir zincir çekip kopardım. Şimdi kol birleştirmesine geçelim. Hangisini yapacağınız fark etmez. İkisinin deseni de farklıydı ama şöyle. Şu iki artık ne diyelim şekilli, asimetrik şekilli kolu şöyle sol tarafa birleştireceğim. Ama şu dikiş kısmı şöyle kolun alt kısmına gelsin istiyorum. Şöyle şu dikiş kısmı kolun alt kısmına gelecek. Böyle birleştirmeye başlayacağız. Ben hemen gri, açık gri ipimi tekrar bağlayacağım. Burada da sık iğne tekniği uygulayacağım birleştirirken. Kollarımızı ters tarafa çevirmiştik. Şöyle önce bir saymak istiyorum. 30 trabzan bırakıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. trabzana batacağım. Kolun arka kısmına gelsin. Biraz kadraja girmekte sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrar. Şöyle önce bir göstereyim nasıl olacağını. Her sırada bir şu 3 zincirli kısmın içerisine batacağım. Bir de şu küçük deliğin içine batacağım. Bir 3 zincirli kısma, bir şu deliğe batacağım. Bir adet buraya, bir adet buraya. O şekilde trabzanları alacağım. Siz de o şekilde yapın. Ben şöyle bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar, ayarladım. Hırkanın arka tarafına denk geliyor. 31. trabzana Bir türlü ayarlayamadım. Şöyle bu şekilde. 31. trabzandan başlayacağım bağlamaya. Şöyle bir adet dediğim gibi şu küçük deliğe battım. Bir adet de trabzanın içine batacağım. Her tepe noktasına şöyle şuradaki küçük deliğin içine batacağım, zincirin içine. Her trabzanı bir adet şeye, bir küçük deliğe bir trabzan arasına batacağım. Trabzana batacağım bu sefer. Bir trabzan başı alıp tekrar bu küçük deliğe batıyorum. Sonra bir trabzan alıyorum. Trabzanın içerisine direkt batıyorum. Bir trabzan alıp bu defa küçük deliğe batıyorum. Bu şekilde ilerleyecek. Ben koltuk altı, siz de yapın. Koltuk altı kısmına geldiğimde tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, birleştirmeyi yaptım. Şu mavi, arkadaki mavi kısmın bitimine kadar yaptım. Şurada küçük delik olacak yine. Oraya son trabzan oraya geliyor. 30. trabzan. Oraya 2 adet trabzan yapın ki orada açılma olmasın arkadaşlar. Giydikçe zamanla açılma oluyor. Çünkü o şey sünüyor orası. Kötü duruyor. O yüzden hani açılma olmaması için siz de birleştirmeyi yapın orada 2 defa. Arka omuzla birleştirdim. Şimdi ön kısımla birleştirmeyi yapacağım. Evet. Birleştirmede biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Evet. Evet. Arkada 15 sıra trabzanın üzerine yapmıştım bu kol kısmını. Burada da 15 sıra sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu trabzanın 15. trabzanın sıranın ayarlayayım şöyle.
Evet, sıradaki tepe noktasına batacağım. Bir trabzan buradan alıyorum. Bir de sıranın içine batıyorum. Buradan alacağım. Şu sıra başındaki küçük deliğin içine batacağım. Bir buradan alıyorum. Bir de sıra trabzanın içine batıyorum arka taraftaki. Böyle bu şekilde sık iğne tekniğiyle birleştirme yapıyoruz. Küçük deliğe batacağım. Göz kararı da yapabilirsiniz. Yani bu tarifle ilgisi olan bir şey değil. Daha iyi bir teknik biliyorsanız o şekilde de birleştirebilirsiniz. Dike de biliyorsunuz ama işte sık iğne daha basit oluyor. Daha sağlam oluyor bana göre. Dikile de bilir aslında. Bu şekilde ben 15 sıra boyunca birleştirmemi yapacağım. Geleceğim hanımlar. Ardından diğer kola geçin. Diğer kolu da aynı şekilde birleştirin. 15 sıraya trabzanları yerleştirin. Bu şekilde bir tepe noktası alıyorum. Bir de arkadaki trabzanın içine batıyorum. Bir tepe noktası alıyorum. Arkadaki trabzanın battığımız küçük deliğe batıyorum. Bir tepe noktası trabzanın içerisine batıyorum. Bu şekilde. İki kolu da birleştirin arkadaşlar. Ben de birleştireyim. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kol kısmını da birleştirdik. Şimdi sol tarafı birleştirmeye başlayacağım. Sol tarafım bakın şu kısmı mavi, arka kısmı pembe. Böyle pembe. Bu şekilde. Ben direkt pembe iple bağlayacağım. Şu kırmızının, şu pembenin bitimine kadar. Şöyle. Oraları da sık iğne ile öreceğim. Şöyle oturayım.
Bir zincirle tekrar tutturacağım. Şöyle şu kolun alt kısmındaki küçük deliklerden başlayayım ki orada açıklık olmasın. Yine aynı şekilde trabzanların bir içine batacağım. Arka trabzanın da içine alıyorum bu şekilde. Bir de şu köşe kısımlarına batacağım. Bir iç kısmına trabzanın, bir de şu küçük deliğin olduğu kısma batacağım. Arkalı önlü aynı hizada batıp öreceğim. Şu kırmızının pembenin bitim noktasına kadar, şu kısma kadar pembeyle öreceğim. Ondan sonra içinden kırmızı ipi kaydıracağım. Sonra şu lastik kısmına gelene kadar kırmızı ile öreceğim. Ardından koyu gri ipi bağlayacağım. Şu lastik kısmını da birleştireceğim ve bitecek. Ben bu pembe kısmı bitireyim. Kırmızı kısma geldiğimde beraber örelim yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembenin bitim kısmına kadar ben ördüm. İçinden kaydırma yapacaktım ama sonra vazgeçtim. Kırmızı iple tekrardan bir batıp şey yapmak istedim, örmek istedim. Bunlar birleşme noktaları olduğu için kaydırma falan biraz tehlikeli olabilir, açılma yapar falan diye korktum. O yüzden tekrardan başladım. Şu kırmızının yine başlangıç noktası şu küçük kısma battım deliğe. Sonra içerisine battım. Sonra yine küçük kısma. Arkalı önlü alıyoruz tabii arkadaşlar bunları. Bu şekilde bunların hepsini, bu sık iğne yaptığımız kısımların hepsini hırkanın ters tarafından örüyoruz arkadaşlar. Sakın bir yanılgıya düşmeyin. Sonradan çevireceğim hırkamı. Düz tarafına çevireceğim. Ardından yaka kısmına falan lastik örmeye başlayacağız. Onu da yaptıktan sonra bitecek inşallah. Şöyle. Kırmızı kısmı da bitirdik. Son yere batıyorum. Küçük deliklerin olduğu kısmı. Şimdi gri ipi bağlayacağım.
Koyu gri de zaten 6 sıraydı. Onları da aynı şekilde bağlama yapacağım. Buralarda delik yoktu hatırlarsanız arkadaşlar. O yüzden her trabzanın iç noktasına ikişer adet batalım. Direkt 6 sıra boyunca ikişer adet sık iğne yapalım. Sondaki 3 zincirlik kısımlara geldik. Oraya da ikişer tane yapayım ki. Tamam. Bitti arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şekilde birleştirme yapacağım. Buraları sonradan içlerinden kaydır. Şu güneş figürünün olduğu kısma geldik. Burayı da şöyle mavi ipi bağlayacağım. Şu mavi ipin diğer taraftaki bitim kısmına kadar birleştireceğim. Ardından pembeyi bağlayacağım. Pembenin şu bitim kısmına kadar birleştireceğim. Ardından kırmızıyı bağlayacağım. Şu lastik kısmının olduğu kısma kadar. Ardından koyu griyi bağlayacağım. Burayı da birleştireceğim sık iğne tekniğiyle. Bu şekilde siz de öyle yapın. Şöyle şu renklerin bitim noktalarına gelene kadar örün arkadaşlar siz de. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hırkamızı düzelteceğiz. Şöyle diğer kısmı da kolu da ayarlayalım. Şöyle bu şekilde oldu hırkamız.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu kısımları böyle lastik öreceğiz. Bu gri kısım gibi. Ve isteyen düğmeyi dikip de kullanabilir. Zaten hiç ilik falan açmayacağız zaten. Trabzanların zaten ara boşlukları şöyle geniş olduğu için yeterince ilik falan açmayacağız. Düz böyle trabzanla yakadan dolaşacağım. Böyle şu şekilde dolaşacağım. Geleceğim bu sıranın başına. Buradan döneceğim, lastiği oluşturmaya başlayacağım. Şimdi koyu gri ipimizle yine bütün hırkamızın lastik kısımlarını koyu gri iple başlamıştık. Şöyle bu 3 zincirlik kısmın en alttaki birinci zincirine batacağım. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 zincir oluşturdum. Şu araya batacağım. Trabzan yapacağım. Şöyle. Burada zaten bir trabzan vardı. 2 etti. Her birinin arasına, burası lastik kısmında delik kısmı olmadığı için her bir sıranın arasına 2 adet trabzan yapacağım. Üzerine alıyorum. Bir üst sıradaki trabzanın arasına 2 adet trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir sonraki trabzanın arasına 2 adet trabzan yapıyorum. Böyle bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ardından şu küçük deliğe batacağım. Şimdi sıralar artık normal başlıyor lastikten sonra. O yüzden bir tane trabzan arasına bir tane şu küçük deliğe batıyorum. Bir tane trabzan arasına bir tane üst sıradaki küçük deliğe batıyorum.
Bu şekilde bütün hırkayı dolaşacağız. Etrafını böyle yaka tarafından da böyle dolaşacağım. Şu başa geleceğim. Bu başa kadar tümüyle trabzan yapacağım. Bir küçük deliğe bir trabzan arasına, bir küçük deliğe bir trabzan arasına batacağız. Böyle bu şekilde ben şuraya kadar öreceğim. Geleceğim arkadaşlar. Sonra lastiği oluşturmaya başlayacağız. Evet hanımlar, ben ördüm. Şöyle göstereyim. Trabzan ördüm tüm şeyi, hırkanın etrafını. Toplamda şuradan dolaştım böyle. Sonra diğer tarafa geldim. Buraya kadar toplamda 197 adet trabzanımız oldu. Şimdi artık lastik kısmına geçeceğiz. Lastiği oluşturmaya. Üzerine alacağım her zamanki gibi. Şöyle. Üzerine aldım. Zincir falan çekmiyoruz. Direkt ilk trabzanın arka tarafından çıkarıyorum. Bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum. Ön kısmından çıkarıyorum. 1, 2 defa da çekiyorum. Üzerine alıyorum. Arka tarafından dolayıp önden çıkarıyorum. Üzerine alıyorum. Ön tarafından dolayıp arkadan çıkarıyorum. Bu şekilde diğer taraflarda gösterdiğim lastikle aynı şekilde olacak. Ve tüm yakayı dolaşacağız yine. Diğer uca kadar. Bu şekilde 6 sıra lastik öreceğiz. Şu alttaki trabzanla birlikte 6 sıra olacak şekilde öreceğiz. Bu ikinci sıramız. Eğer lastik yapımını tam olarak anlamadıysanız videoların başında göstermiştim arkadaşlar. Oralardan bakabilirsiniz. Şu an daha önce gösterdiğim için çok üstünde durmayacağım. Videolar çünkü çok uzadı sanki. Yeterince ayrıntılı anlatmak istedim. O yüzden de biraz uzattım sanki. Tekrar kusura bakmayın.
Ben bu şekilde 6 sıra gidip geleceğim. 6 sıra ördükten sonra tekrar buluşalım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Siz de örün, tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, ben 6 sıra lastiğimi de ördüm. Ve artık hırkamız bitti. Şöyle ipi kesiyorum. İnanılmaz güzel bir hırka oldu. Şöyle düzelteyim biraz. Şuralara ben düğme dikeceğim arkadaşlar. Ben 5 adet dikeceğim. 5 adet simetrik bir şekilde aralarına, yani boyutlarını bilmediğim için sizin dikeceğiniz düğmelerin. O yüzden bir yorum yapamayacağım. İsterseniz 5 adet yapın, isterseniz 7-8 adet de yapabilirsiniz. Zaten bu sıraların araları açık olduğu için ilik açma gereği duymadım. Böyle bu şekilde. Buralardan rahatlıkla düğmenin geçeceğini düşünüyorum. Yani çok aşırı küçük de seçmeyin o yüzden düğmelerinizi. Çünkü ilik kısımları, şu trabzanların araları delik bayağı büyük çünkü. O yüzden ben 5 adet düğme dikeceğim. Diktikten sonra zaten Instagram hesabımda videoların duyurularını yapıyorum, fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan daha ayrıntılı bakabilirsiniz. Vera Knitting sayfasına beklerim hepinizi Instagram'da. Böyle bu şekilde videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, videolarımı beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ördükten sonra hırkanızı benim sayfamı, Instagram hesabımı etiketleyerek de paylaşabilirsiniz. Yani paylaşmaktan mutluluk duyarım sizin ördüğünüz hırkaları. Siz istediğiniz rengi örebilirsiniz dediğim gibi. Yani ben düğme de dikeceğim. Düğme dikmeye de bilirsiniz. Düğmesiz de kullanılabilir rahatlıkla. Bu hırka crop hırka, yani tam pantolon üstünde biten uzun bir hırka değil. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şöyle Şu kısımları, şu desenleri 2-3 sıraya çıkararak veyahut şu düz olan kısımları 2-3 sıra arttırarak daha uzun bir hırka örebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Yapan arkadaşlarım da elinize kolunuza sağlık. Beni de etiketlerseniz Instagram hesabında çok memnun olurum tekrar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.